Arkadaşlar, Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz arkadaşlar. Bugün sizlere börek yapacağım. Daha doğrusu kendimize börek yapacağım ama sizlere de videosunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu börek çok güzel oluyor. Sürekli yaptığım bir börek ve çok az malzemeyle olan bir börek arkadaşlar. Hem tadı çok güzel, çıtır çıtır böyle aynı baklava yufkasıyla yapılmış gibi. Hem de gerçekten çok böyle hem pratik hem de az malzeme. Yani herkesin evinde bulunan bir malzeme diyebilirim. Yani herkes kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel. Yani bir deneyin isterseniz. Bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Peynirli börek arkadaşlar. O yüzden şöyle peyniri hemen kenara alacağım. Ve peynirli yapıyorum. Sizler isterseniz değişik ıspanaklı olabilir veyahut da patatesli olabilir. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. İsterseniz hemen şöyle tarifimize başlayalım. Bir su bardağı sıvı yağ döküyorum arkadaşlar ilk önce. Hemen beraberinde de bir su bardağı süt. Sütümüz az bir şey ılık. O kadar çok aşırı değil arkadaşlar. İçine hemen bir tane yumurta. 3 yemek kaşığımızda yoğurdumuz var arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tane de kabartma tozu. Bunu da ilave ettim. Hamur malzememiz bu kadar arkadaşlar. Ondan sonra ununu dökeceğim içine. Yufkalarımızı açarken nişasta kullanıyorum. Buğday nişastası. Hepsini buraya toplamadım. Buğday nişastasıyla yufkamızı açacağım arkadaşlar. Ara kısımlarına tereyağı süreceğim. Ondan sonra peynir koyup şeklini vereceğim. En üstüne de 2 tane yumurta sarısı. 2 tane yumurta sarısını sürüp fırına vereceğim arkadaşlar. Yani dediğim gibi gerçekten çok güzel, lezzetli bir börek. Şöyle hemen elimi daldırıp yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Recep'i uyuttum. Recep dedim uyumuşken bir börek yapın. Çocuklar da ödev yapıyorlar odalarında. Bunun hamuru da arkadaşlar biraz yumuşak olacak. Şöyle yumuşak olacak. Ne kadar yumuşak yoğurursanız açması sizin için o kadar kolay olur. Ben de böyle genellikle açılacak yufkaları biraz yumuşak yoğururum. Yani çok fazla 1 saat 2 saat beklemek yerine bazen hiç beklemeden direkt açıyorum. Bazen bir 5-10 dakika kadar bekliyorum. Hem açması kolay oluyor benim için. Hem de yumuşak hamur daha iyi oluyor. Buna da maksimum aşağı yukarı 4-4,5 bardak falan gidiyor. Bazen 5. Yani tam olarak bardağını saymadım.
Hamurumuzu da şöyle güzelce yoğuruyorum arkadaşlar. Ununuzu da azar azar ekleyin ki birden sertleştirmeyin. Sertleştirirseniz çaresi bulunmaz arkadaşlar. Ama yumuşak hamurun çaresi her zaman için bulunur. O yüzden şöyle yavaş yavaş az az unumuzu ilave ederekten yoğuruyorum. Bugün hazırlığını mutfakta yapmadım arkadaşlar. Evde oturaraktan başladım hem videoya ettim. Çünkü devamını da burada getireceğim. Mutfak soğuk biraz. O yüzden evde yoğurum dedim. Hem de evde de böreğimizi yapalım. Mutfakta fırına da verdik. Orada da pişer zaten. Kapanışı mutfakta yaparız da başlangıcımızı evde yapalım dedim. Yufkamız, hamurumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle zaten sizlere de göstereceğim birazdan. Ama biraz daha yoğurmam gerekiyor. Bir hamuru ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel olur hamur. Normal biz ekmek yaparken de öyle arkadaşlar. Hamuru ne kadar çok yoğurursan, çoktan ziyade iyi yoğurursan böyle uğra kapmaz. Ekmeğimiz de çok güzel olur. Çörek hamuru da aynı. Onu da güzel yoğurmak gerekiyor. Bakın şöyle hamurun kıvamını sizlere göstereyim arkadaşlar. Yumuşacık oldu. Yani dediğim gibi sert yoğurursanız biraz fazla beklersiniz açmak için. Ama benim gibi yumuşak yoğurursanız eğer daha az bir sürede hemen açmaya başlayabilirsiniz. Bu yoğurduğum hamur arkadaşlar şimdi şöyle 20 beze haline getireceğim. Küçük küçük ceviz büyüklüğünde 20 beze haline getiriyorum. Şöyle bezeleri bir oluşturup ondan sonra yuvarlayacağım arkadaşlar. Yani bezelerin hepsi eşit olmasına pek gerek yok. Zaten açması önemli. Açılırken hepsi eşit oluyor zaten. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, Evet, tam 20 bezelik şöyle ayırdım. Şimdi bunları şöyle güzelce yuvarlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İsterseniz eşit de yapabilirsiniz. Fazla büyük olursa birbirine ekleyebilirsiniz. Bu yoğurduğum hamurdan 2 tepsi börek çıkıyor. Şöyle arkadaşlar bakın 20 tane bezemi yaptım. Üstünü kapatacağım. Biraz şöyle bir 5 dakika, en fazla 10 dakika kadar bekleteceğim. Çünkü şu ortalığı bir toparlayayım. Bir de tereyağısını eritip şu buraya da tahtamı hazırlayayım arkadaşlar. Açım aşamasında yine görüşürüz. Arkadaşlar hamurumuz bayağı kendine geldi. Ben de gördüğünüz gibi tahtamı hazırladım. Şöyle leğenin içine nişastamı döktüm. Buğday nişastası söylemiştim zaten. Tavama da tereyağımı erittim. Yani hepsini hazırladım malzemelerin. Bakın burada da 2 tane yumurta sarımız var. Şimdi açmaya başlayacağım. Aslında biraz açtım şöyle. Bakın 3 tanesini yaptım arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasıyla yine sizlere de göstereceğim.
Şimdi gelin.
Gülizar'ın otur kızım. Gülizar'la beraber açıyor. Hem o da öğrensin.
Şu taraf. Heh, tamam, iyi görünüyor.
Al.
Ben çıkartayım şuraya.
At. Şöyle at, bastır, ondan sonra üstüne. Bak şöyle. Yuvarlak bir şekilde açıyor arkadaşlar yufkalarımızı. Gülizar'a da söyledim. Hem gel yardım et dedim, hem de alış. Öğren. Değil mi kızım?
Hı hı. Ben görünmüyor ki.
Bol yap nişastasını, bir şey olmaz. Ne kadar nişastası bol olursa o kadar kıtır kıtır olur.
Oldu mu böyle?
Oldu. Sar kalanını.
Şöyle yan çeviriyorum ben.
Yan çevir, biraz daha bas. Ondan sonra sar.
Burası bozuldu ama.
Bir şey olmaz. Bas. Yavaş. Tamam, şimdi sar kalan. At nişasta da öyle sar.
Uç taraflarına da.
Ucuna da ortasına da.
Ya bu üstündeki de kayıyor ki şu.
Elinizden geldiği kadar ince açmaya çalışın arkadaşlar. Nişasta serpmeye de korkmayın. Bol bol nişasta serpebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Normalde biz ekmek yaparken şu şekilde yapar. Şöyle de açarız. Ama şimdi ikimiz olduğumuzdan Gülizar'la ben şu şekilde yapıyorum.
Açılmıyor.
Bu şekilde daha kolayıma gidiyor. Böyle börek yufka yaparken genellikle şöyle yapıyorum. İstersen sen de deneyelim.
Bu uç taraf niye böyle oluyor ya?
Sen çok ortalara bastırdığın için uç tarafın yapışıyor.
Bak. Bak uç tarafım bükleniyor. Bak. Yaptığım şey nasıl biliyor musun? Bak. Şöyle, şöyle, şöyle. Ha, tamam oldu. Sen nasıl yapıyorsun anne?
Bak. Ben o kadar ucuna götürmüyorum ki. Ucuna götürürsen yapışır. Bak, ucuna götürmeden ben açıyorum.
Ha, yırtılmış burası.
Gördün mü? Bir şey olmaz. Gördün mü?
Bakayım bir daha böyle.
Bak. Fazla ucuna götürme. Bak. Sen ne yapıyorsun? Ta şöyle yaptığın için seninki yapışıyor.
Yapışıyor. Şu sondaki bırakma tarzına bakacağım.
Benim.
Ne? Nasıl bıraktığına bakacağım.
Şöyle yapıyorum. Döndürüyorum. Oradan sıkıyla açıyorum bak şöyle.
Yani o kadar ince.
Arkadaşlar bu kadar açtıktan sonra bunu hemen şöyle kenara alıyorum. O orada duracak. Ve bir tane daha açacağım hemen. Seninkini alır mı kızım?
Dur ben açayım ki.
Sen mi yapacaksın böreğin birini? Yoksa vereceğim mi?
Ben çekiyorum bir tanesini, bir iki tane daha açayım da oldu mu? Şurası yapış.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi. Yırtılsın ne olacak ya? Alın mı?
Ah.
Ver.
Onu da ben yapayım.
Aç şurayı.
Beni çek de açayım.
Açtın mı? Bak. İkinciyi de Gülizar açtı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annesine yardım ediyor. Büyüyorlar artık. Vallahi biraz da elimiz ayağımız oluyor gerçekten. Okuluna gittiler mi? Bayağı insan arıyor.
Anne şuraya şuraya.
Rabbim olmayan herkese versin bir kız evladı gerçekten. Hayırlı da oldu mu hepsinden iyi. Kimseye ihtiyacın olmuyor. İkisini de aynı boy açıldı arkadaşlar. Bakın hemen. Yanınızda böyle benim gibi kızınız varsa yufkanız hiç kurumaz. Değil mi kızım? <laughs> Kızım var diye havamı da attım, görüyor musun? İlk bezemi şöyle serdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen bakın ikinciyi alıyorum.
Anam.
İkinciyi de onun üstüne seriyorum. İkinciyi serdikten sonra ikisini bir açacağım arkadaşlar. Bakın bol bol da nişasta serpiyorum. Yani nişastadan hiçbir şey olmaz. Sadece ince açmaya gayret gösterin. Bakın bu şekilde güzelce yufkamızı incece az açacağım.
Ha şöyle mi yapayım yani?
Hı.
Şöyle. Yaptım, gördün mü?
Hı hı. Gördüm. Yavaş yap.
Şöyle. Yırtıldı burası.
Yırtılsın, bir şey olmaz. Korkma yırtılacak diye. Dur. Ben açalım.
Ben onu o çiçek de o sen varsın dedi açamıyorum ki küçük kaldı.
Dur beklesen. Şimdi benimki büyüdü ya. O yüzden. Dur annem son.
Ama
Arkadaşlar yufkamızı güzelce büyüttüm.
pek yırtılıyor.
Büyüttükten sonra şöyle üstüne yağımızı güzelce gezdiriyorum.
Sürmüyor mu şöyle şöyle?
Sürecimdir şöyle bir dökün. Şöyle kenarlarına, ortasına, her tarafına gelecek şekilde güzelce
Bari şu kenar açıldı ya.
yağımızı sürüyor. Hı?
Kenar açıldı.
Açılsın, bir şey olmaz.
Senin yaptığın gibi yapmaya çalışıverince pat açıldı.
Sen yap. Sen hızlı yapıyorsun. Yavaş yavaş. Cidden annem telefonu getir de şöyle yakından gösterelim mi kalanını?
Öyle.
Bir şey olmaz. Kalk. Şu kısmı arkadaşlar yakından göstereyim size. Bakın arkadaşlar yağı güzelce sürdükten sonra bunu şu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra da hemen peynirimizi şu kenar kısmına peynirimizi de koyduktan sonra arkadaşlar şöyle rulo şeklinde böreğimizi sarıyorum. Şöyle sardıktan sonra da bunu böyle yapıyorum. Bunu da böyle. Zaten bir tepside dediğim gibi 5 tane arıyor. Şimdi bir tane burası kaldı. Bakın böreklerimizin şekli bu şekil arkadaşlar. Fazla tabii ki şöyle sıkmamak. Yani sıkmamak gerekiyor böyle. Şimdi hemen tek yufkamızı da yapalım. Onu sen aç hemen. Bunu da ben yapayım. Şey derim. Onu fırına verelim. O pişerken de öbürünü yapalım.
Ben bunu hiç böyle yan döndürmüyorum.
Şey at. Bak şundan hiç atmamışsın. At.
Attım ki.
Hani ya sapsarı duruyor hamurun ama. Bak nişastayı ne kadar bol atarsan o kadar hem çabuk açılır.
Hı bak. Bak hele. Şuralar yapışıyor ya.
Olsun bir şey olmaz. Çok bastırıyorsun. Hamurumuz zaten bak yumuşacık. Çok bastırma. Bak şöyle yavaşça bastır. O kendisi zaten açılır.
Bu tarafa da atayım.
Nişasta da atıyorsun. At nişastayı. Bak benimki de öyle oluyor. Elinle düzelteceğim, bir şey olmaz ki. Yavaş kenara doğru. Ha, kenarlara bas. Bas kenara.
Bastın mı?
Hı.
Ay oralarını.
Olsun, bir şey olmaz. Yırtılsın ne olacak sanki? Yırtık da pişecek, düzgün de pişecek. Bir şey olmaz. Hı, devam et. Aşırı bastırma, üstüne yüklenme. Yavaş yavaş. Hı. Tamam. Getir onu bana şimdi. Hemen bunu da yapalım. Aç aç aç. Şurası ser bakın bana. Ser. Ser ser ser.
Şimdi bir tane daha hamur verin bana.
Bekle vereceğim. Elimde kurutuyorum ben yapana kadar. Biraz bekle.
Yok aynı hamurlar.
Hı hı. Çünkü hamur yumuşak zaten. Gördün mü? Hiçbir şey olmaz.
O son tarafı bozuldu.
Bozulsun ne olacak?
İyi açmışsın.
İyi iyi. Çek bakayım oğlanı. Bunu hemen açalım. Fırınımızı açtın mı?
Hı
Hadi fırınımızı bir aç gel. Ben şunu yapana kadar. 180 derece yap. Alt üst yap.
hı.
Fırınımızın ayarı da 180 derece arkadaşlar. İyice de ısındı mı 200 derecede getirebilirsiniz.
Getirdim.
Tamam. Bak hiç yırtıklığı kaldı mı? Hamuru
Ben şöyle oturacağım bu sefer.
Bak ne güzel oldu Gülizar. Gördün mü?
Evet şunu şu tarafa doğru bir aşağı çeksen de ben şöyle şey otursam.
Tamamdır, bekle şunu yapalım.
Dizimin yarısı açık kalıyor.
Bir elin nesi var demişler arkadaşlar. İki elin sesi var. Gördüğünüz gibi hemen iki koldan yapıldı mı bitiyor. Çabuk bitiyor. Tek olsa tek tek uğraşılacak.
Nasıl ses çıktı ya?
Ya bitti bak. Tam buna gitti. Biraz daha eritelim.
Onu da ben açarken sen mi eriteceksin böyle?
He, ben eritir gelirim. Arkadaşlar böreğimiz oldu. Bir tepsiye tam 5 tane börek sığdı. 10 tane beziden zaten 5 tane börek oluyor. Burada tam 10 tane bezimiz kaldı. Yani bir tepsilik daha bezimiz var. Onu da bunu fırına verdikten sonra yapacağım. Şöyle yumurta sarılarını güzelce şimdi böreğimizin üstüne sürüyorum.
Her tarafını şey duyuyor musun ses?
Oynama, oynama şeyine, nişastayla.
Oynamıyorum şu an. Dokunmuyorum.
Ben 2 tane yumurta sarısı kırdım arkadaşlar. Yumurtalarınızın boyutuna da bağlı. Küçük olursa 3 tane de kırabilirsiniz. Büyük olursa 2 tane. Yeterli oluyor zaten. Üstüne çörek otu falan atmıyorum ben. Sade yapıyorum. Sizler isterseniz atabilirsiniz ama sade daha iyi oluyor.
Şurası da aynı kara benziyor böyle. Ve kara benziyor bak.
Neresi? Şey mi? Nişasta mı?
Nişasta he.
Beyaz ya.
Hı. Bir de bak şimdi bak böyle şekli oldu mu bak şekline. Taşların üstünde böyle duruyor.
Evet arkadaşlar bakın böreğimiz hazır. Şöyle bu taraftan gösterelim. Böreğimiz hazır. Bunu şimdi hemen fırına süreceğim. Fırınımız az biraz daha ısınsın. Bu pişerken de biz diğerlerini yapacağız arkadaşlar. Bu piştikten sonra yine ben size göstereceğim zaten. Ama diğerini yaparken de videomuzu sürdürmeye gerek yok. Sizleri de sıkmaya gerek yok. O yüzden ben bunu hem mutfağa götürürüm hem de videomuzu burada durdurup böreğimiz pişince yine gösteririm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böreğimiz fırından çıktı. Diğerini de fırına attım. O da orada bitti. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın arkadaşlar. Hatta şöyle size bakın çıtırlığını da göstereyim. Bir tanesini hemen alıyorum. Şöyle altını göstereyim. Bakın altı da çok güzel kızarmış. Üstü de aynı şekilde. Biraz soğusun diye bekledim arkadaşlar. Çünkü sıcak olduğumu görünmüyor. Bakın katlarda ne güzel görünüyor. Çıtır çıtır şu anda. Biraz parçalayıp sizlere göstermek istedim. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar.
Ben de yerim bu parça.
Yani bütün katları da güzelce pişmiş, görüyorsunuz katlarını da. Bakın şöyle. Tadı da bir o kadar gerçekten güzel. Bakın. Çıtırlığını da duyuyorsunuz. Hep çıtır çıtır dağılıyor. Bu şekilde şöyle kapatalım. Gerçekten çok güzel bir börek arkadaşlar. Yani mutlaka sizlere de tavsiye ediyorum. Yapın. Yaparsanız, yani yapan olan arkadaşlarımız olursa bana da memnuniyetinizi yazarsınız. Memnun olmazsanız da yazarsınız. Tabii herkesin damak tadı aynı olacak diye bir şey yok. Ben beğeniyorum ama siz belki beğenmeyebilirsiniz. Bugünlük de videom buydu arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.